Evet arkadaşlar, burada part iki Eyes oynuyoruz ve daha demin öbür partta şeker mi şaka mı almıştık ve ben de durdurayım dedim.
Reklam.
Oyunu buradan başlıyoruz.
Kurtarayım.
Ok diyelim. Diyor ki ortak dosyalar bekleniyor, hastane falan iptal et diyelim. Tamam. Çok ne bileyim, oynarım.
Oynayacak.
Oynarım canım, oynarım. Bir daha giriyoruz.
Mal.
Ya yine reklam geldi.
Evet ve Twitter. Ve Twitter. Çok güzel bir reklam.
Ha, buradan giriyoruz.
Sese bak be.
Ses.
Ne oluyor lan?
Of, mavi el.
Mavi el.
Oha.
Oha mavi el ilk defa.
Of erkek ya.
<laughs> Tövbe. Ya bir sus ama.
Aa, mavi ya.
Lan mal mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Sade dedi ya. Ok diyelim, ne yapayım yani.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ok demeliyiz.
Arkadaşlar bun- bunlar fesat çıktı.
Ne alaka canım?
<laughs> Valla
Bir dakika, şimdi hastane niye?
hastane.
Ya keşke otuz birde dursaydı ya.
Hayır yapma.
Deme, basma Helen, Helen yapma.
Hayır öyle.
Niye ki, ne oldu?
Daha demin o yüzden bir daha girdik zaten oyuna.
He. Tamam.
Yoksa
Ne oluyor lan?
<laughs> Ağlı kırk.
Ağlı kırk lan, ağlı kırk.
Ağla yüz.
<laughs>
Ağla bak yüz oldu.
Yükleniyor, yüklendi. Devam.
Ya ama bu çok tatlı değil mi lan?
Yükleniyor, yüklen ne olur.
Bal kabakcı.
Bacık.
Yo bence oyunda hiç tatlı değil.
Ben, ben de tatlı.
Hayır, oynarken oyn...
Büyük paralar kazanmak için bal kabağını kovala diyor. Be- devam edelim.
Aslında tatlı da.
Aa, büyük ka- bal kabağı.
Aa.
Merhaba canısı.
<laughs> Merhaba canıs balkabağı.
Bekle.
Gel lan buraya balkabağı.
Bal kabağı bekle.
Ya çok tatlı ya.
Balkabağı. Gel lan buraya.
Ya bu bence çok tatlı.
Ya.
Ya yakın.
Gel lan buraya.
Yakınsın geri zekalı.
Ne yapayım, ölmek istiyorum.
Gerizekalısın. Gerizekalısın.
Neredesin ay? Gel. Bak bak. Yo, midesi.
Hayır, o, o sadece o kalbiyle yaşıyor.
Ama o mideydi.
Hayır.
O bir mide değildi.
Midenin şekli, şekli. Muz halde.
Halde mi? Şöyle bir şey. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım.
Muz ne? O şey.
Öf, mavi el.
O şöyle. Ya sizin mavi elinize ya.
Hayır anne.
Yürü git. Yürü git.
Hele bana ver. Heh.
Artık mavi bir el yok.
Yo var.
Sarı bir el var.
Bak.
Ana menü diyelim. Hiç para kazanamadık be.
Mal.
seksen birin kaldı.
<laughs>
İptal et. Dur iptal.
Yüklendi ki.
Yüklendik ya. Artık iptal var.
Ay.
Ağla. Ağla bebek ağla.
Ben burada duracağım.
Evet deyip yani.
Burada hiç kapı falan yok değil mi?
Maalesef.
Burada biz ne Aa, aa, başımız döndü.
Şi ha.
He, hayır o çünkü içkiydi.
Evet, şey, hayır içki değil. Ee, hayır
İçkiydi.
Geliyor lan. Ay geliyor.
öyle bir şey değil bu. Neydi lan?
İçkiydi.
Aha, yine şey toplayacağız.
Neydi lan o?
İçki. Vodka, viski.
Ha, iksir iksir iksir, evet iksir.
Hayır, içki.
Ba bazı
Şunlardan toplayacakmışız.
Hadi.
işte ba bazıları baş, baş döndürüyor, bazıları güç veriyor. O yüzden iksir oluyor. Şu an başım dönüyor.
Onu al.
Ve bitti.
Onu al bir. Hepsi aynı olmuyor.
Bakayım.
Evet, hepsi aynı değil.
Ya yine aynı oldu.
Ya yeşiller değil, kırmızılar güç veriyor.
He.
Yeşiller baş döndür.
Ya ben sizin yani.
Yeşiller sadece baş döndürüyor. Kırmızıları toplayacaksın.
Burada hiç kapı yok ama işte. Ay anam geliyor ya.
Neyse.
Ben sevmedim. Birkaç banyo. Aa, yok artık.
Birkaç banyo mu?
Bana kardeşim kaçmayacağım.
Bu ne? Bu ne?
Haydi.
Gel öldür onu. Bu ne? Gel öldür onu.
Yeah!
Ne oldu? Ne? Hani kaçıyordu?
Bak midesi vardı.
Midesi vardı. O bir midesiz.
Bir dakika, onu, o yedikleri nereye gidiyor?
Yine Twitter reklamı. Arkadaşlar bu bir bu, bu kesinlikle Twitter değil.
Tuvaleti nereye gidiyor? Ice'ın Ice'ın tuvaleti nereye gidiyor?
Ice'ın tuvaleti kostümünden dışarı çıkıyor.
Kostüm mü?
<laughs> Elbisesi var ya altında. O saç mı ne o?
Saç.
Damarı.
O nasıl saç ama?
Dama. Amınım. Amınım. Amınım.
Ya bir lira kazandı.
Her neyse arkadaşlar, ben oynamamaya...
<laughs> bir lira kazandı.
Aa evet lan, bir lira kazanmışız.
<laughs> bir lira.
Bir lira.
Bir Türk lirası. Ne boka yarar?
Hayır, P O V dolar e, yirmi lira olmuşuz olmuştur ve bu kadar oyun oynayıp öldükten sonra bize bir lira veriyorlardır.
Yani sadece yirmi.
<sighs>
He.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, bay bay.
Hayır.
Bye. Daha oynamayacağım.
Bay bay kardeşler.
Ne? Mağazadaki yeni içeriği açmak için sadece iki yüz on sekiz altın kaldı.
Vay canına.
iki yüz on sekiz mi?
Ciddi misin?
Onu bile hesaplamış.
Puh. İpucu: canavarın konumunu görmek ve uza- uzak durmak için göz simgelerini biriktir ve kullan. Aa, hiç bilmiyordum.
Yani.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Hiç bilmiyor.